Öyle yani. Kakülüm de böyle. Dikkatim dağıldı. <laughs> Üstüme gelmeyin. Ben Wattpad hesabı açamıyorum. O yüzden Twitter'da PDF paylaşıyorum. Evet. Böyle şeyler yapıyorum. O yüzden Twitter hesabıma bakabilirsiniz. Bir adet topluluğumuz var orada. Her ne kadar sık sık kontrol edemesem de. Çünkü özellikle şu sıralar o kadar çok şey aynı anda götürmeye çalışıyorum ki. Bir de hasta oldum ya. Hani çok korkunç ya. Yani Sarıyer'de verdiğim resmi odana asın asacağım demiştin. Masamın üstüne koydum. Mumların yanına. Ailem Twitter'a izin vermiyor. Ailen o kadar haklı ki. Gelme boşver. <laughs> Ben linkleri, yani dosyaların linklerini Instagram kanalında da paylaşırım. Paylaştım, paylaşacağım da. Paylaştıklarımın linkini atıyorum oraya da. Şu an bir şey atmadım çünkü atacağım ama yakında yani. Mesela Serçeler Ağladığında atacağım. Ondan sonra Vital Bulguları zaten paylaşmıştım bayağı. Ona bölüm atacağım falan. Öyle. Aslında şu an şurada ekranda bu arada. Hani biraz ne yapacağım akşam çalışırım falan diye bilgisayarı getirdim. Abla hiçbir yerde kelebeği öldürmek yok. Aslında var. Yani şöyle. Şu an fuarda var mesela. Sitelerin stoğu herhalde 1-2 haftaya yenilenir. Saçım peruk değil ya. Saçıma dokundu ne? Nasıl yani? Ben bu arada CM'e hep 4 kitap planlamıştım. 5'e uzayabilirdi ama uzamadı. Ekim'in kaçında satışta olacak ya? Onu ben, o bilgi bana <laughs> gelmedi. Bana gelince ben de size iletirim. CM5'in kapağı ne zaman? <laughs> Çok, evet, biraz duygusal anlar yaşandı dün akşam. Kaç bölüm var biliyor musunuz? 12 bölüm var sanırım. 11 ya da 12 bölüm olması lazım. Ek bölümler var. Teşekkür var. Çalma <laughs> listesi var. Falan öyle. Bölümler uzun. Yani bölümü hani 11-12 bölüm az falan da diyen çıkabilir. Bak neyse ya. Kaç sayfa? Kaç sayfa? Yani diğer kitaplarınla başa baş gidiyor kalınlıkları. Diğer ilk 3 kitapla.
Aa, bu sene Denizli'ye gelmeyi çok istiyordum. Gerçekten çok istiyordum. Ama yayın evim fuarda yok. Nasip değilmiş ya. Gerçekten. Her sene Kayseri'ye gidiyorum. Yani son 2 senedir Kayseri'ye gidiyorum ve Denizli fuarı aynı hafta oluyor diye Kayseri'ye gidiyordum yani. Bilmiyorum. Ama dedim ki seneye Kayseri'ye değil Denizli'ye gideceğim ama Denizli'ye de katılamıyoruzmuşuz mu? Katılmıyormuş yayın eviciğim. Ama mesela Mersin'i de çok istiyorum. Mersin'e hiç gitmedim. Mersin'de böyle kolay ulaşabileceğiniz bir D&R, bir kitabevi, bir nezih kitabevi falan hani varsa bana iletirseniz öyle bir şey ayarlayabilirim. Ben bunu Twitter'dan da sordum ama çok net cevaplar gelmedi. <laughs> Sen bir okuyucu olsan Siyam'ın finalinin nasıl olmasını isterdin ve onlara nasıl bir sonu yakıştırırdın? Şimdi ben buna cevap verirdim de ya al işte öyle bitirdi falan diye hani burası ya ben çok bir şeylere cevap vermemin doğru olduğunu düşünmüyorum ya. Niye? Ya ben böyle hissediyorum artık. Eskiden her şeye cevap verirdim çünkü. Ama ben şeyi gördüm yani yıllar içerisinde bir şey söylüyorum bambaşka yerlere çekiliyor. Söylemediğim şeyler de bambaşka yerlere çekiliyor. Yani bir tane 2 yıl önce çektiğim videoyu bulmuşum galerimde, hoşuma gitmiş, story atmışım, o da başka yere çekiliyor falan, bilmiyorum. Böyle bir şey paylaşmaya da çekiniyorum o yüzden. Özellikle Siyam'ın kitlesi çok, yani siz çok hani kötü anlamda değil, vahşisiniz. Hani kontrol edilemez bir kalabalık mı derler. Ben yine çok dürüst olmaya başladım. Yani hani aktif ol aktif ol diyorsunuz ya, aktif olmaya korkuyorum gibi. Bilmiyorum ya. Çocuktum eskiden tabii, hani daha çok aktiftim falan. Hani eğleniyordum. Hani çok da ne bileyim konuşamıyorum. <laughs> Var yani evet.
Ne zaman platin yapıyorsun? Saçımı mı? Hayır. <laughs> Siyahı arada çok özlüyorum. Kafamı siyah boyamayı çok özlüyorum. Evet. Eskiden çocuktum derken, eskiden çocuktum. Çok eğleniyordum yani. Sosyal medyada çok eğleniyordum. Artık çok da eğlenmiyorum falan. Ya bilmiyorum. Bence Instagram modası geçti gibi bir şey zaten. Kim kullanıyor Instagram'ı falan diyormuşum. This is what makes us girls. Ya mesela burada böyle buradaki soruları imzada yüz yüze soruyorsunuz ya. Mesela işte kunt mu esvet mi falan diye. Mesela ben orada hani dalgasına cevap veriyorum. <laughs> Sonra videoyu alıp internete atıyorsunuz. Sonra işte bilmiyorum ya, eğlenemiyorum yani. Zaten biliyorsunuzdur bunu. Ay. Bir dur sen de. <laughs> Ne desem değişmeyecek şey şu an siyah maalesef. Evet, çünkü benim elimden de çıktı. <laughs> Saçların çok yumuşak. Teşekkür ederim. Beyza bu size yan masadan <laughs> geldi. İrem bu arada göndersene ya cidden. Ben bir de Samsun'a yalnız geldim. Orada Neymar olurdu orada. <laughs> Artık şu an yok bugün. Yarın. Kendim tek başıma geldim. Tek başıma döneceğim. Keşke bunu söylemeseydim. Ocak'taki Adana Fırın'a gelebilme şansım var. Geleceğim bir sıkıntı ve sorun ve hayırlısı. <laughs> Sorun çıkmazsa.
Yazdı, herkesin yazdığı çıkıyor mu burada acaba mesela? Yani yıllardır canlı yayın açıyorum, şunu bir çözemedim. En büyük motivasyon kaynağın ne oldu kitap yazarken? Benim motivasyona ihtiyacım olmuyor. Başka bir şeye ihtiyacım oluyor. Bilmiyorum ya. Çocukken de yalnız bırakıp kendimi öyle yazıyordum yani. Keşke tarih verebilsem ama veremiyorum. Sıcak ya, camı da açtım ama Yemeğim yarın falan gelir benim, ben size söyleyeyim. Bir dakika arkadaşı yazayım. Onunki gelmiş mi? Gelmiştir herhalde şu dakika. Hah, aynen. Mağara çekimde satışta o çocuklara sorarız. Gerçekten öyle bu arada. Yani matbaadaki çocuklara sorarız. İsimler ve soyadları nasıl buluyorsun? Mesela Kunt nereden aklına geldi?
Kunt nereden aklıma geldi? Güzel bir soru. Aslında ben Kuntay ismini çok seviyordum. Kuntay ismini kullanmak istiyordum ama Kuntay bence çok melodik değil. Yani estetik değil. Kulağa ama. Kulağa çınlamıyor. Kulakta tınlamıyor. O yüzden ben dedim ki acaba Kunt diye bir kelime var mı? Sadece Kunt, hani Kunta. Ayını attım Kunt. Baktım varmış. Kunt ne demek yazdım. İnternet yok. Çok mantıklı. İnternete bağlamadım çünkü bilgisayara. Ama siz yazın kunt ne demek diye. Orada işte sert, sağlam, güçlü falan öyle bir anlamı çıktı. Dedim ki evet yani bu olur. Ya da mesela ne bileyim bugün de değişik bir kız ismi öğrendim. Yani insanların duyunca şey diyeceği böyle bir isim olur mu ya falan hani. Ama mesela bizim bir akrabamızın uzaktan yaşlı bir akrabamızın ismiymiş işte. Bugün babam bir hikaye anlatıyordu. Ailevi. Oradan aa dedim gerçekten ismi öyle miymiş falan. Evet öyle dedi. Hemen not aldım belki kullanırım diye. Güzel de bir isim. Tınlaması falan da güzel. Bu şekilde buluyorum isimleri. Ne öğrendin? Ne? Söylemem. Söylemem ki. Hayatta <laughs> söylemem. Haber vermeyeceğim. Söylemeyeceğim de. Mesela Belya'nın ismini nasıl buldum biliyor musunuz? Belya'yı biliyorsunuz. Vital bulgulardan biliyorsunuz evet. Belya'nın ismini kendi ismimle oynarken buldum mesela. Z'ye attım, L geldi. Başka bir şekilde mi buldum? Belya, I, L. Aynen öyle buldum. Ladin, tayga falan orman ağaç isimleri nereden aklına geldi? Coğrafya derslerinden. Notlarımda aşağı kayınca bir şey buluyorum illa. Mesela bir kurgu notu buluyorum. Aa diyorum ben böyle bir şey not almışım falan. Ya da bir isim görüyorum. Hafıza tazeleniyor. Hafızanın bir kenarına atıyorum falan. Pamir'in ismini nasıl buldum acaba? Pamir'in ilk ismi Rüzgar'dı. Bak onu çok iyi hatırlıyorum. Pars'ın ilk ismi de neydi biliyor musunuz? Nehar'dı. Ben niye bu iki çocuğun ismini değiştirmişim ilk bölümden bilmiyorum. Ama galiba Rüzgar'ı beğenmedim. Çünkü Pamir ne demek? Nasıl unuturum bunu? Burada ben Pamir'den nefret ediyor değilim. Sadece hani öyle karşılıklı atışma gibi oluyor ya, hani o yüzden o şekilde konuşuyordum. Ben okurlarımı bir karakterden nefret etmeye teşvik etmiyorum. Tamam mı? Nehar ne? Nehar da lisede bir çocuğun ikinci ismiydi.
Listede ilk 5'teydi onun ismi de. Benim altımda ya da üstümde oluyordu hep. Denemelerde. Oradan aa demiştim, çocuğun ismi bu mu? Ya güzel bir isimmiş falan. O ismi oradan buldum. Daha önce kullandım mı kullanmadım galiba, hatırlamıyorum. Hazar'ın kuzenine çok yükseldim. Bir dakika. Ben yanlış mı okudum? Hazar'ın kuzenine çok... Ha tamam ya. Bir dakika. Az kalsın spoiler veriyordum gibi bir şey oldu. Marina'dan geliyor galiba. Marina şey işte liman demek ya. Oradan. Mesela Efes abi, Efes gerçekten Efes. Ben şeye gitmiştim galiba. Ama ondan önceydi o. Galiba Efes Pilsen'den geliyor ya. Kendi yazdığını unuttu. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Beni çok yargılıyorsunuz. Kendi kitabını unutuyor, okuyor falan diye. Birincisi ben çok detay yazarım. Tabii ki kendi kitabımı 40 kere okuyacağım. İkincisi 55 tane kitabım var, tamam mı? Yayınlanmış, yayınlanmamış toplam. Tabii ki dönüp okumam gerekiyor ya da ne bileyim yani siz ve siz hatırlar mıydınız yani, ne bileyim, yemek geldi.
Buyurun. Bir imza alacaktım sadece. Meyve tabağı ikramımız bu arada.
Şey bir de içecek
Buyurun. İçeceği söylememişler ama neyse, hemen getiriyorum Zero'yu. Yok, herhangi bir yere atabilirsiniz. Zero'yu da hemen getiriyorum.
Teşekkürler. <laughs> Bir dakika ya, duydunuz mu? Ne duydunuz ki? Ben gidiyorum. Yemek yiyeceğim. <laughs> Bir dakika. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben gidiyorum. Ne anlatıyordum bilmiyorum. Ama sonra tekrar açarım yayın. Kendinize iyi bakın. Ben yemek yemeye gidiyorum. Bay bay. Bay bay. Ne sordun da havada kaldı. Ne anlatıyordum ki? <laughs> Bir şey tamam git ye, tamam git yazmış biri. <laughs> <laughs> Beraber yiyelim. Ben yapamam onu maalesef. Evet. Henüz o kadar samimi değiliz falan diyormuşum. Yapamam yemek. Mesela kamera karşısında makyaj da yapamam. Yemek de yiyemem. Ondan sonra konuşamam da falan diyormuşum. Çok heyecanlı olduğum bir şey vardı. Bu hafta bir çekime gidecektim. Ama çok hasta olduğum için, çünkü sesim bile yoktu yani, gidemedim. Ve o kadar üzüldüm ki gerçekten çok üzüldüm. Daha da hasta oldum galiba üzüntüden. Neyse, hayırlısı. Bay bay. <laughs> Ah, düşeceğim. Görüşürüz. Ne çekimi? İşte bir tane bir şey çekimiydi.